Merhaba sizlerle böyle random oyun serisi hatırlamıyorum ama random oyun serisi kaçıncı bölümdü? Boş verin ya. Başlıktan okursunuz. Her şey başta yazıyorum lan ben. Benim ne dediğime niye bakıyorsunuz ki? Başlıkta yazıyor zaten her zaman. Bu nasıl bu oyun? Ya tekme atacağız adamlara. Adama tekme atma oyunu da. Baş görüyoruz yani. Yani tekme at. Oynamadım. Görüyoruz zaten şeyden. Gördük zaten. Adama tekme at. Ana orada yapıyoruz. Ana cici kızlar ordusu yaptık lan. Lan kız oyunu oynuyorum lan ben. Ana. Kızlar bir kızlar bir oldu. Tok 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 tok. Ay, adam niye vurmuyor ki erkek? Ayıp oluyor ama. Erkek niye vurmuyor? Koskoca adam ya. Hadi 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 parmak ucu değsin. Yatamadık onu. Onu öyle bir fırlatacağız ki. İstanbul'dan Ankara'ya atacağız lan onu. Hadi kızlar. Neredeymiş? Şöyle şunu şuna. Hadi koş koş. Hadi cici kızlar. Cici kız oyunu. Hadi hadi koş. Hadi. İlk adam şehit oldu. Devam edin. Aç kapıyı. Şöyle. Oh hadi birleşelim. Küçük olduk lan biraz sanki. Neyse. Çok uzatamayız bence onu. Çünkü onu hadi hadi. Bayağı uzattık bence. Halimize göre. Arkadaşlar interneti kapatıp geliyor. Arkadaşlar devam edebiliriz. Şu an interneti kapattım. Ama şu anda video gitmedi ama ya. Şurada videoyu da at. Videoyu atla hadi. Hadi hadi atla atla. Elle. Şimdi daha iyi tekme atacağız arkadaşlar. Hadi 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 kız ordusu. Kız ordusu. Hadi kızız biz. Kızın gücü. Tak tak tak. Tak tak tak. Biz bayağı büyüğüz. Bu da bize avantaj sağlayabilir. Ama çok bir kötü avantaj sağlamadı. Kafan değil. Kafandaki şapka değseydi. Neyse artık öbür oyunumuza geçelim yani. Bu oyun çok sarmadı. Öbür oyun Gel Go Viral. YouTuber'lık oyunu olduğu belli oluyor yani şuradan. Vulgar. Güzel bir oyun herhalde onaylıyorum. Yani bir şey onaylıyoruz işte biz de. Önemliymiş. Önemliyse biz niye direkt önemli yazmışlar. Ana. Merhaba. Hiç dinlemeyeceğim. Orayı okumayacağım. Ben erkeğim lan. Şöyle erkeğim. Neyse.
Şöyle olsun. Ya bir de böyle olsun. Bunu açayım ama böyle olsun. Seyit yazalım direkt. Kanal ismini düzenlemek için marka lütfen yeniletin. Ve yerin Seyit abi. Acaba yani arkadaşlar acaba kısaltma mı bulsak lan kendimize? Güzel bir kısaltma lazım bize. Neyse. Hadi Seyit abi. Hadi hadi. Hadi hadi tamam. Seyit abi devam et. Kanalın hala sizi şimdi en çok izlenen listesinde görebiliyorum. Bak. Bak. Adam bize iltifat etti. Kanalın ismi Seyit abi. Sizin o yeter. İlk videonu yapmaya başlayalım. Video. Başlıyoruz. Oyun. Ben okunu seçiyoruz oyun. Video yaparken daha hızlı yapmak için ekrana dokun. Ana böyle yapıyoruz. <coughs> Ben oyun çekerim genelde. Hadi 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 arkadaşlar. Bu gel gel gel. Boş boş konuşuyor işte bizde. Tabii bu videom benim böyle oyunlar oynuyoruz şöyle. Hadi koş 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 konuş konuşalım. Videomu çekeyim şöyle. Çektik videoyu. Yayınlıyorum şimdi. Birinci video mevcut trendli. Vay, oyun konulu muhteşem video resmen patladı. Patladı be. Mevcut yorum yok. Yorum yok. Bu sizin kanalı. Burada videolarını izleyebilir ve kanalını öğretirsiniz. Tamam. Buradan yorum. Burada gereksiz yorum reddetmek için. Anladım. Biz böyle yapıyoruz, anladık. Şöyle dizüstü bilgisayarımı geliştiriyoruz. Daha ne götü var, atladım. Başla. Bu sefer yine oyun çekeceğiz. Üretim çocuk ne? Neymiş? Reklam izlemem lazım. Bank. Neymiş? Bank gibi. Elmasım. 5 elmasımız var lan. Bir elmasımız yok lan sadece. Neyse hadi. Burada ne yapıyormuş? Bu şey de ne? Kaplumbağayı seviyorum. Güzel güzel. Şöyle yapıyoruz. Oyun güzel be. Oyunu çok beğendim arkadaşlar. Seyit abi. Güzel bir tane kısaltma daha bulursak daha iyi olacak. Seyit abi. Seyit abi. S Y S Y S Y A. S Y A güzel kısaltma.
Neyse. Videomuzu çekelim şöyle. Aa, bir tane verdi. Ana 40 abone. 40. La biz 10 abone değiliz lan, biz ne ara? Şey, biz böyle olmalıyız lan. 20-40 tane abonemiz var bile olmalı. 40 abone olmalıydık bile bir videoda. Video için. Hadi bu. Bir ikinci videoda çekelim işte. Başka ne varmış? Başka bir göt yok ki. Neyse şunu. Şöyle şurayı ikinci ver. Şimdi çok çok etkiledi. 150. Poster de açtık şöyle poster. Poster de aldık. Hadi hadi hadi. Eğlenceli. Benimle evlen yazmış. Ana son anda gördüm. Benimle evlen yazmış. Benimle evlen gelmiş geçmiş en kötü oyun. Gitar çalar mısın? Kanal arkadaşlar. He çok güzel video. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne? Şu an çıktı hadi. Kaydımız da bitsin. İşte öbür yavaştan öbür oyunumuza geçelim. Şu video bitsin. Şu videoyu da yollayalım. Ama çok iyi ya. Yayınlıyorum şu yayınlayayım. Bakalım kaç kaç beğenecek. Trendlik. Ona bir sürü abonemiz oldu. Neyse. Neyse hadi hadi. Hadi neyse. Neyse. Neyse hadi öbür oyunumuza geçelim arkadaşlar. İşte ama hadi öbür oyunumuz Quizland. Daha çok çok oyun sayılmaz da işte. Ben ne yapayım işte oyun bulamadık. Bunu buldum. Quizland. Bu da oyun gibi ya. Bu da çok bilme oyunu. Bağlantı kuruluyor. Arkadaşlar internete bağlaman gerekirse kontrol edin. Bismillah. Kabul ettim. Neyi kabul ettim? Soru sorduğuna göre belirlenecektir. Gençler, bilgeler için, bilenler için, öğrenciler için, gençler için, çocuklar için. Genç. Ben çocuğum lan. Ama ona ben girdim. O yüzden genç. Artık genç miyim lan ben? Genç olduk be. Dellolar. Çok yakın oyun. Biz oynayayım ben bir. İnternete gerek yokmuş herhalde. İyi. Bağlantı kuruluyor. Arkadaşlar internete bağlayıp geliyorum arkadaşlar. İnternete bağladım yani. Ne olur ne olmaz. Veri indirme diyor. Görsel çıkarma. Öğlen internete bağlamayacağım. Bunu hızlandırmak için birkaç farklı yoru var. Hadi sevi. Hadi. Evet, bakayım şunu kutucuk var. Kutucuk dokunalım. Hangi genelde çiğ deniz ürünlerinden ve pirinçlerden yapılan genelde Japon yemeğidir? Sushi.
Bildim mi? Şuşi yaşasın. Devam et. Boş boş şeyler yazıyor ya. Şimdi şurayı bitirdik. Şuraya geçelim. Bunun hangisi Japon yemeğidir? Bunun hangisi Japon yemeğidir? Şu şey. Japon yemeğidir. Devam devam devam. Yani çok kolay ya. GPT 3 nedir? Blender. Yapay zeka. Nereden bileyim ben yapay zekayı? Hadi var. Gazet. Çiğ yenen sebzeler. Maydo. Ot. O söyle lan. Hayır, yanlış dünyanın zeytin hangi bölgede bulunuyor? Moğolistan, Güneydoğu Asya, Akdeniz. Bismillah. Ana oldu, Akdeniz'de yetişiyormuş. Öğrenmiş olduk. De sıkıtı. Muhteşem. Hadi şunu da yapalım. Ha, ne diyorsunuz ya? Şunu yapacağım şimdi. Aşağıdaki hangisi serden kullanılan bir askerdir? At. Nasıl bildim ama? Çocuktan zeka fışkırıyor ya. Şu neymiş? İçimin başının hangisidir? Ya, Mustafa bu hızlı olak, hızlıyım ben ya. Akıl çalışıyor, akıl hızlı çalışıyor. Resimdeki nedir? Gel per gel. Çok hızlı olur işte. Devam et. Neredeymişiz? Şöyle şuradaki gülü de yapalım. Yani ya çok kolay kivi. Ana direkt şimdi levele geçtik ya. Ya kolay ya. Stres çarkı ya. Stres bükücü ne? Allah Allah. Stres bük. Biz hayatımızda stres çarkı oynadık yani. Hangi stres çarkı oynamamış çocuklar oynuyorsunuz Allah aşkına. Modern Türkiye'nin kurucu babası kim? Modern Türkiye'nin kurucu babası kimdir? Mustafa Kemal Atatürk, Hüseyin Ruhoğlu. Mustafa Kemal Atatürk. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Dünyaya bütün ormanlar neyle beslenir? Tabii ki bambu. Bak bak bak, beni mal yerine koyuyor. Bu oyun kolaymış. Ama bu senin videosun diye devam ettirmem lazım. Hazine sandığı. Ana o piti piti lahmacunu severim. Seyit abiye abone olurum. Şu çıktı.
Gördünüz mü? Tekerlemede bile ben çıkıyorum yani. Doğru çıkıyor. Şimdi hangisi kuştur? Tavuk mu? Hindi mi? Tavuk gibi duruyor. Hindi de olabilir. Bak hindi olabilir dedim. Hindi olabilir de. Tavuğa benziyor bak hindi. Öğrenmiş olduk. Ya ne yapıyorsun sen ya? Hadi hadi. Yanlış mı? En büyüğü Sahra. Sahra diyoruz. Ona ne kadar çocuk da beyin fışkırıyor. Çocuk beyin fışkırıyor ya. Bu neymiş? Ana. Şur. O pit yine tekerleme başladı kaldık. O piti piti karamela sepeti. Ben bu kanalı izlerim. İsmi de Seyit abi. B B B bu çıktı. Yarı yarıya Joker, yarı yarıya Joker çıktı. Yer. İşte bu çocuktan bir Amporta sakız gözü. Ben bir uzun burun böceği mi? Yaprak böceği. Açık yani yaprak böceği. Hayatımda ilk kez yaprak böceği görüyorum da neyse o da bu resimde. Dünyanın en büyük ve en eski balıklarından biri olan Kapalı Çarşı nerededir? Yok Kazakistan'da abicim ya. Yok Kazakistan'da ya. Hoş, atalarımızdan kalmıştın hoş. Hoş atamıza yanlış bilir. İslam'a göre son peygamber ve Allah elçisi kimdir? Son peygamber. Hocam ben keşke din kültürü benim daha iyi dinleseydim. Yarı yarıya Joker'i kullanacağım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti İbrahim. Hazreti Muhammed. Oo, Hazreti Muhammed. Ay, kültürlü çocuk, kültürlü. Hadi bu genellikle yapılır. Havuç. Hadi şunu da bitirelim de artık bitsin bitiyor. Hadi hadi hadi. Anadolu'da da bilim adamlarından ana ben de nereden bileyim? Anadolu'da bilim adamlarının tarafından hava sıcaklığını ölçmek hangi ay canına konu? Cırcır böcekleri. Cırcır böcekleri. Oo nasıl belli çocuk. Çocuktan beyin fışkı. Neyse arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oradan bir tane kankam var. Orada kankama abone olup oradan kankama abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Ben Pichu. Ben Pichu.